وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. Cenab-ı Hak insanlara hidayet etme, yol gösterme anlamında bir imametten söz ediyor. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a bakıyoruz. Yani Kur'an'da peygamberlere baktığınızda böyle sahne sahne insanlara biraz daha eğil, tamam şimdi rükû oldu. Şimdi biraz daha secdeye doğru git, bak şöyle yap, bu da secde oldu diye, yani salt ibadetin nasıl yapıldığını gösteren kimseler olarak görmüyoruz. Bunu zaten onların üzerinden görerek iktibas ediyorlar. Resulullah'ta da öyle. Sallu buyurdu Resulullah, kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız siz de aynı öyle namaz kılın. Ama önemli olan süreç namaz kılma ihtiyacına doğru veya namaz kılma, Allah ile irtibat kurabilme farkındalığına doğru kişiyi adım adım götürebilmek. Adım adım oraya doğru götürebilmek. Bu hidayetin adı. İmametin rolü bu. Mahallede hocam şu genç namaz kılmayan bir gençti. Tanıştık, muhabbet ettik, irtibat kurduk. Soruları vardı, konuştuk. Neticede Allah'a hamdolsun bir gün dedi ki, hocam ben namaz kılmak istiyorum. İnanın şu göklerde bir dünya nebulalar var, yıldızlar var. Bunları gücünüz olsa sıraya koyup dizseniz böyle, onlardan şekil yapıp böyle, ne bileyim besmele yazsanız, Cenab-ı Hakk'ı zatını yücelten tesbihatlar yazsanız bile bir insanın ben namaz kılmak istiyorum dediği ana kadar olan yolculuğuna eşlik etmeniz bunun yanında solda sıfır kalır. Bir mühtedi, yani sonradan Müslüman olmuş biri, bir Müslümanla olan irtibatını uzun süreli anlatıyor. İşte onu namaz kılarken görüyor. Sonra konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar. İşte teslis konuşuluyor. Allah Azze ve Celle'yi birlemekten bizimki söz ediyor. Ona eş tanımamaktan. Ayetler uzun bir süreç. Diyor ki artık zaman sonra öyle bir an geldi ki Geceleyin kendimi şehrin sokaklarına attım. Artık içim içime sığmıyor. Bir şeyler yapmalıyım. Hak, gerçek önümde apaçık oldu. O sokak, bu sokak, karanlıklar yürüdüm. Bir yerde artık kısıldım kaldım. Ve oracıkta içimde yapmak istediğim şey şuydu. Yere kapanmak. Artık dayanamadım ve kendimi yere kapattım. Aynı o kişide, Müslüman kişide gördüğüm gibi secdeye vardım. Orada birileri dediler ki secdede ne dedin? Yani hani İslam'ı bilmiyorsun, orada ne denir onu da bilmiyorsun. Bir şey dedim mi diye sordular. Dedim ki oh my God, ey Tanrım, guide me, bana yolumu göster. Sonra yıllar sonra Fatiha'yı öğrendiğimde diyor, anladım ki bu aslında Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği bir duaymış. İhdina sıratal mustakim. Ya Rabbi bize yolumuzu göster. Bizi razı olduğun o yola ilet. O güzelim seni bu yolda razı etmiş kimselerin yoluna.